Ee, bu işlerle, yani İstanbul'daki maçlarla ilgili
Erzurumspor Futbol Kulübü Başkanı Ahmet Dal kulüple ilgili basın toplantısı düzenledi.
iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunun son sekiz haftasına girmiş durumdayız ve takımımız şu anda e, ligin üçüncü sırasında.
Ahmet Dal'ın gündeminde takımın yaşadığı stat sorunu vardı. Mevcut stadın iyileştirme çalışmalarının sürdüğünü ifade etti.
Biz yirmi sekiz Mart'ta Erzurum'a dönüyoruz ve Erzurum'da oynayacağız kalan dört maçımızı dedim. Bunu Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzde personeliyle de paylaştık. Onlar da çok hızlı ve süratli bir şekilde zemine bakım çalışması yaptılar. Önümüzdeki hafta Cuma günü itibarıyla Manisa maçında belki çok böyle istediğimiz, arzu ettiğimiz seviyede olmasa bile en azından maç oynayabileceğimiz durumda olacağını söyleyeyim. Üç gündür ben de stada gidip geliyorum. Ve kalan bu maçtan sonra kalan üç maçta da zemin gayet iyi durumda olacak. Ben ona inanıyorum. Yatırım İşletmeler Genel Müdürlüğü ile yaptığım görüşme neticesinde inşallah Mayıs ayının ikinci haftasında takımımız sahadan çıkar çıkmaz zeminin komple kaldırılıp hibrit çime dönüştürülmesi için girişimlerde bulunduğumuzda buradan sizlerin aracılığıyla taraftarımıza iletelim.
Kulüp Başkanı Dal yeni stat meselesini de değerlendirdi. Çalışmaların bir an önce başlaması gerektiğini belirtti.
Bir an önce söz verilmişken, karar alınmışken stat noktasında adım atılması en büyük beklentimiz. Bir an önce Erzurum şartlarına uygun, taraftarımızın beklentisine uygun, bir daha tekrar stat sorunu yaşamayacağımız, işte depreme dayanıklı mı, işte zemini nasıl, işte ısıtma nasıl olacak, işte kar yağdığında nasıl olacak, işte otoparkı nasıl olacak, koltuklar nasıl olacak, biz ailemizle çocuklarımızla nasıl maç izleyeceğiz, ee, yaşayan bir stat planlanıyor arkadaşlar. İnşallah bunlar hayata geçer, tamamlanır. Bizler de e, bunlara şahitlik ederiz. E, bu konuda da daha fazla e, bir e, çaba içerisinde olmamız gerektiğinin de altını çiziyorum.
Kalan sekiz haftayı başarılı bir şekilde tamamlamak istediklerini söyleyen Ahmet Dal, Süper Lig hedeflerine ilişkin de konuştu. İlk hedefimiz Erzurumspor'umuzun ligde kalacağı puanlara ulaşmak dedi.
Bunlar Süper Lig'i istemiyorlar. Hoca Süper Lig'i istemiyor, başkan Süper Lig'i istemiyor. Bunu çok duyuyoruz. Aslında bu münferit, çok fazla taraftarımızın değil, belli başlı bazı insanların yazdığı, çizdiği şeyler. Öncelikli hedefimizin bir an önce Erzurumspor'umuzun ligde kalacağı puanla ya da puanlara kavuşmak. İlk hedefimiz dedim. Rakiplerimizin yapmış olduğu o sansasyonel transferlerle, Süper Lig'den transferlerle, çok yüksek rakamlarla kadrolarını zenginleştirmeleriyle değil, daha sade, daha akıllıca, takımımızın ihtiyaçları olan minimum oyuncularla, ekonomik maliyetlerle bir kadro kurduk.
Tabii ki bu şu demek değil, biz şampiyon olmak istemiyoruz değil. Bu bütçelerle şampiyon olduğunuz zaman aslında başarılı olursunuz. bir milyar para harcayıp şampiyon olduğunuzda sadece şampiyon olursunuz. O bir milyar Süper Lig'e çıktığınız zaman sizin peşinizden gelir. Ama siz yüz elli iki yüz milyonla daha makul mütevazi bütçelerle Süper Lig'e çıktığınız zaman en azından borçsuz çıkarsınız. Ekonominizi doğru yönetmiş şekilde çıkarsınız, takımınızı bozmadan çıkarsınız ve Süper Lig'de daha da rahat edersiniz.
Erzurum'dan basın mensubu götürülebilir mi? Ya da Ank- e, Karagümrük'le oynanacak maçta.